Allah Azze ve Celle buyuruyor, Kur'an'ı müminler için şifa ve rahmet olarak indirdik. Kim Kur'an'ı okur ve onunla amel ederse kıyamet günü onun anne ve babasına ziyası güneşin ziyasından daha parlak olan bir taç giydirilir. İbn Mesud radıyallahu anh hazretlerinden gelen bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Doğrusu bu Kur'an Allah'ın sizlere bir misafiri mesabesindedir. Allah'ın misafirinden gücünüzün yettiği kadarını öğreniniz. Bu Kur'an Allah'ın ipi ve apaçık bir nurudur. Çok faydalı bir şifasıdır. O kendisine tutunan için koruyucu, uyan için kurtarıcıdır. Eğri yola değil, doğru yola götürür. Sahibini yormaz, onda bulunan ibretler sonsuzdur ve tekrar tekrar okumakla eskimez. Öyleyse onu okuyun. Doğrusu Allah okunan her harfi için on ecir verir. Bana gelince ben elif lam harftir demiyorum. Lakin elif için on, lam için on ve mim için on ecir vardır diyorum. Kim Kur'an'ı hıfzeder ve okur, onun helal saydığını helal kabul eder, haram saydığını da haram kabul ederse Allah onunla cehenneme müstahak olan ailesinden on kişiyi cennete koyar ve onlara şefaatçi kılar. Ne peygamber, ne melek ve ne de bunlardan başkası Allah'ın katında Kur'an okumak kadar faziletli makama sahip olan hiçbir şefaatçi yoktur.